Aşağıda bari televizyon izleyeyim.
Gündüz oldu.
Ay.
Televizyona bir bakayım, açık herhalde.
En son Survivor'da kim kazanmıştı ya?
Bakayım. Ya hep geliyorlar, küfür ediyorlar bunlar da. Kapımızda duruyorlar. Onları banlayacağım.
Ya, televizyondan hep ses geliyor.
Neyse ben yemeği hazırlayayım.
Öf, benim karnım acıktı. Dolaptaki yarım pizza yiyecek biri var mı?
Hadi gelin oturun. Ben yemekleri getiriyorum.
Ben mikrodalgadan ısındırdığım yemekleri koyayım mı?
Tamam.
Ben şuradan
Bunları hazırladım.
şunu sileyim. Tamam.
Yemekler hazır. Ben de şuraya oturayım ben.
Öf, çok yedim ya. Karnım şişecek.
Ben de daha yeni başlayacağım yemeğe.
Ben doydum. Ellerine sağlık kanka.
<laughs> Teşekkürler.
Havuza mı girsek acaba? Havada bayağı bir güzel
Havuzu açayım mı?
olur. Ben bir hadi mayolarımızı falan giyinelim ben yukarıya çık.
Aa, açıkmış zaten. Tamam, ben de yemeğimi yedim.
Ama 2 dakika falan gecikebilirim.
Ben şuraları hazırlayayım. Ay. Tamam. Havuzu açtım.
Ben mayomu giyemiyorum.
Ya ben suya girmeyeceğim. Ben sizi izlerim.
Ben çimlere biteceğim.
Ben ne yapsam? Ben de şu havuzun suyunu hep bununla dolduruyorum.
Allah, oturdum yanlışlıkla. Ön bahçeye doğru gideyim.
Gündüz olmuş artık. Ben şu bitkileri sulayayım.
Kanka ne yapıyorsun? Ben de şuradan sulama kabını alıp bitkileri sulayacağım.
Ben suluyordum zaten.
Ben evin içindeki bitkileri.
Ha, ben dışarıdaki.
Aa, ben mangal yapacağım.
Ben şuradaki bitkileri de sulayayım. Kapı çalıyor. Biriniz bakın.
Ben bakarım.
Kim geldi? Ben baktım bile.
Ben de bakayım.
Aa, hiç kimse yok.
Orada bir kız var. O eve girmeye çalışıyor. Zaten karakteri de çok kötü.
Ben bütün bitkileri suladım.
Selam yazıyor kız.
Arkadaş olmaya çalışıyordur.
Kesin. Neyse ben havuza gideyim.
Oyundan attı.
Ay, çok güzel şehir havuzu. Ben şuradaki ışığı açacağım. Ben de bari bilgisayardan alışveriş yapayım.
Ay. Gözüm de havuza dalmış. Bu aralar biraz azalıyor. Ne yapıyorsun?
Bilgisayardan alışveriş alacağım.
Şu anda Roblox'tasın mı? Ha, şimdi Roblox'ta değilsin.
Şuradan.
Ay beni bekleyin kız. Ya ben kullanıyordum bilgisayarı.
Ben şu kendime bir şeyler alayım, sizlere de alın. Tamam.
Ya ben de şuradan ihtiyaçlarımı alayım. Telefon tamam, tablet tamam, bilgisayar tamam.
Beni bekleyin, geliyorum.
Alacaklarımı ben tamamlayayım. Tamam, bunları aldım.
O sırada kargo gelir.
Ben geldim.
Şuradan.
Kargo geldi, ben bakarım.
Aa, virüs. Şuradan hemen.
Evet, teşekkürler.
Mesajlaşma.
Ay ne yapsam acaba? Ben biraz gezinmeye gidiyorum.
Tamam. Tamam.
Kargolar gelmiş, sizinkiler de gelmiş.
Aa, ben ne kargosu vermiştim söyle.
Ay.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like, like, like atmayı unutmayın. Bitti. Ay, bitti, sesim geldi. Görüşürüz arkadaşlar.